Sevgili Eskipazarlı hemşehrilerim, dün basına düşen pazar günü oynanan Eflanispor ve Eskipazar Belediyespor'la ilgili protokol kriziyle ilgili bir açıklama yapma gereği hissettim. Şimdi olayın aslı var fakat olayda bir ihmalkarlık var, yani kasıt yok. Normalde bizim protokolde Eskipazar Belediye Başkanı olarak koltuğumuz ayrılmış, görevliler ayrılmış. Fakat bir de protokole girecekler diye bir liste yapılmış. O listede bizim ismimizin olmasına gerek yokmuş zaten. Biz mevcut belediye başkanı olarak giriyormuşuz. Fakat güvenlik güçleri, oradaki polis arkadaşlar protokol listesinde isminiz gözükmüyor diye bizi içeri almak istemedi. Ben de çok üstelemedim yani, ama oradaki polis arkadaşın acemiliği diyelim. Belki gençliğindendir, belki oradaki usulü bilmiyordur. Yani onu da suçlamak istemiyorum. Yani bu işte hiçbir kimsenin suçu, art niyeti yok. Biz araştırdık, baktık. Biz de dedik, madem protokole giremiyoruz, ait olduğumuz yere gidelim. Taraftarların içine girdik. Ben zaten orada izlemek istiyordum maç, taraftarların içinde. Orada maçlar daha heyecanlı, daha zevkli sarıyor. Taraftarlarımızla birlikte, gençlerimizle birlikte. Biz olayı çok üstelemedik. Sonrasında bir yanlış anlaşılma olduğunu fark ettiler. Bizi aradılar, sordular. O polis arkadaşımız da yanımıza kadar geldi. Sonrasında ben gitmek istemedim. Maçı burada izlemek istiyorum dedim. Yani olay aslı var fakat bir ihmalkarlık var. Yani bir yanlış anlaşılma var. Hani kasıt yok kesinlikle. Ve şunu da söyleyeyim, ben hiçbir yerde Eskipazar'ın ne adını ne bayrağını yere düşürmem, emin olun. Savunacağımız yerde kale gibi savunuruz. Bu olayda beni mutlu eden bir şey var. Mutlu eden olayı da söylüyorum. Eski pazarlar artık bir yerde hakkı yendiğinde hakkını savunmak için bir araya gelebiliyorlar. Bakın dünden beri burada Genç Eskipazarlar Derneği var. Arkadaşlarımız basın açıklaması yaptılar, savunuyorlar. Eskipazar Ülkü Ocakları Başkanımız yine aradı, sağ olsun. Ben dedim kasıt yok. Eskipazar'ın AK Parti Gençlik Kolları var. Eskipazar'ın ileri gelen kişilerinden arayanlar oldu, sorayanlar oldu. Yine halkımız, yani parti dava gözetmeksizin yanımızda durdu, arkamızda durdu. Yani bu Eskipazar adına bence güzel bir olay. En azından birlik, beraberlik olunuyor artık bir yerde hakkımız yendiğinde. O yüzden seviniyorum. Ha, ben maçı tribünde izlemişim, protokolde izlemişim. Benim için çok da önemli değil. Ben bu takımın her yerinde olurum. Zaten ben bu takımda kendim on bir yıl futbol oynadım. üç dört yıl kaptanlığını yaptım. Yeri geldi sahadaydık. Yeri geldi tribündeydik. Yani ben Eskipazar Spor'un o sahada maç yapması bile bizim için gurur ve onur vericidir.
O kupada, bu ikincilik kupasında emeği geçen herkese de teşekkür ediyorum. Sedat Mangaltepe Başkan'a, Nizamettin hocamıza, Veli Üsteğmenimize, İsa Set abimize, Furkan Yılmaz kardeşimize ve en çok da Eskipazar'ın genç ve ateşli taraftarına teşekkür ederim. Onlar da bir sürükleyici güç oldular. Yani kupayı alan Eflanispor'a da teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum onları da, İrfan Topçu abimizi de. Yani dediğimiz gibi bu olayda bir kasıt yok. O yüzden de kamuoyuna bir açıklama yapma gereği duydum. Biz Eskipazar'ın isminin olduğu her yerdeyiz. Neresi olduğu bizim için önemli değil. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.